Herkese merhabalar arkadaşlar. Modanzi'ye hoş geldiniz. Bugün saçlarınıza yoğun bakım sağlayacak bir maske tarifi vermek istiyorum sizlere. Bunun özelliği aslında hepimizin evinde bulunan malzemelerle yapılan ve saçları oldukça besleyen, yoğun bir nemlendirme özelliği ve besleme özelliği olan bir maske tarifi veriyorum. İsterseniz gelin birlikte hazırlayalım. İlk önce bir tane yumurtanın sarısını kullanacağız. Daha sonra yarım çay bardağı kadar süt, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve bal. Genellikle hepimizin evinde bulunan malzemeler bunlar. İlk önce yumurtanın sarısını bir çatalla biraz çırpıyorum. Daha sonra içine bir yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum. Yine çırpıyorum. Evet, bal da içinde karıştı. Daha sonra içine yarım çay bardağı kadar süt ekliyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunu saçlarınıza sürdükten sonra 20 dakika kadar bekletin. Daha sonra kullandığınız herhangi bir şampuanla birlikte saçlarınızı yıkayın. Tabii ki ılık olması gerekiyor suyun, sıcak olması değil. Maskeyi arındırmak istiyorsanız bile hani saçlarınız aslında bu maskelerden arınır. Ilık halde bile yıkasanız birkaç kere şampuanı bir değil de 2-3 kere kullanabilirsiniz maskenin daha iyi arınması için. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer istek videolarınız olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.